Yes. Hmm. Hmm. Ah. Hmm. Tamam koçum, tamam, bırak ikisini de, bırak. Bırak. Bırak kalsın ikisi de. Hadi. Hmm. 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 <laughs> Kızlar, hadi bakalım davay. Yukarıya davay, yukarıya. Yukarıya. Yürü. <laughs> Gel tosunum gel.
Geldim abi.
Gel. Ha, önüne bak, önüne. Ha. Hazırlan. Birazdan. Hadi bakalım. Göster malı görelim.
Hemen abi. Abi bu yedi altmış beş. Biraz ufak tefektir ama işini fazlasıyla görür. Yedi tane mermi alıyor. İcabında ters bir durum oldu mu donuna bile soksan hiç kimse görmez, anlamaz.
Hacı, su tabancası var mı sende?
Nasıl abi?
Tarrak kafalı Hasan. Silah alacağız dedik. Adam oyuncakçı çıktı.
Abi silah deyince benim aklıma bu gelir. on dörtlü, klasik on dörtlü. Silahların müzeyyen senarı bu abi. Hiçbir zaman modası geçmez.
Başka, başka.
Abi bu biraz kro işi. Modası da geçti ama hala gideri var. Yani bunu genelde dizilerde falan görürsün. Heybetli, büyük gözüküyor ya televizyonda. Ama kro yani, benden söylemesi.
Kro dedin ya, cezbettin beni. Ver bakayım. İyi lan iyi.
Abi sana bir kombinasyon önerebilir miyim?
Öner. Ne? Öner bakayım.
Abi bak bunu beline tak.
Ha.
Bu,
Ver bakayım, ver. Ver onu.
bu da on dörtlü. Bunu da öbür tarafa tak. Bir durum oldu mu ilk önce on dörtlüyü çekersin. Tutukluk falan yaparsa çıkart mu dağıt ortalığın anasını. Bu, bu var ya bu pompaladığın belde taşınan abi. <laughs>
Nasıl müdür?
Adam haklı galiba.
Daha büyük bir şey var mı? Daha büyük.
Abi senin aradığın bazuka sanırım ama o da bizde bulunmaz.
Yok yok. Ondan bende var. Üstümde taşıyorum. Sen çocuğa göre de bir şeyler ayarla. Hadi.
Tamam abi.
Ya da bırak hepsi kalsın. Hadi canım hadi.
Tamam abi.
Hadi bakayım.
Biz sonra hesaplaşırız.
Hadi bakayım. Ver müdür ver. Şeytan doldurur. Vay. Vay vay. Vay. Vay.
İrfan Bey, sizin sadece diliniz çözülmemiş. Cüzdanın da dolmuş. Nereden geliyor bu değirmenin suyu?
Senden.
Yeter ama artık. Söyle ne söyleyeceksen gideceğim yoksa.
Dur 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 dur. Dur şu anın bir tadını çıkarayım.
Ne var elinde Ecevit'le ilgili?
Müdür. Ne var elimizde avukatla ilgili? Ha? Nisan Hanım merak ediyor. Başlat şu filmi de bir gala yapalım. Bakalım ilk tepkiler nasıl olacak? Bu kadar yeter.
Bu gerçek olamaz.
İster inan ister inanma. Mal ortada. Avukat gidiyor. Yarın sabah. Onu bir tek bu durdurur.
Sadece durdurmakla kalmaz. Boy boy çocuk bile yaparsın Ecevit'ten. <laughs>
Ne istiyorsun sen bunun karşılığında? beş yüz bin?
Yok mu arttıran?
Ben bir milyon lira veririm.
Bir milyon lira geldi buradan.
Ben bir buçuk veririm.
Bir buçuk milyon dolar.
Bir buçuk milyon dolar. Ha? İyi para. Etmez ama buna.
Bence fazlası eder. Bununla değil avukata, onun sevdiklerine bile her şeyi yaptırırsın.
O kadar parayı ben tek seferde veremem.
Sorun değil. Biz buradayız. Başlangıç olarak bir milyon bize yeter.
Zor.
O zaman avukat gider, yakalanır. Belki kafasına sıkarlar. Belki.
Tamam tamam. Ben yarın vereceğim o parayı sana.
Bu gece ne kadar getirirsin?
Ben gece gece o parayı nasıl bulayım sana?
Şirkette vardır, kasada. Ara muhasebecini getirsin. Bana bak. Kazık atmaya kalkarsan bana, o güzel yüzüne yazık olur. Ölürüm. Saygılar. Müziği aç, müziği.